Galatasaray'ın rakibi Monaco seksen sekizinci dakikada yıkıldı. UEFA Şampiyonlar Ligi beşinci hafta maçında Galatasaray'ın bir sonraki rakibi olan Monaco, seksen sekizinci dakikada yedi golle Pafos ile iki iki berabere kaldı. UEFA Şampiyonlar Ligi beşinci hafta maçında Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'ndeki bir sonraki rakibi olan Monaco deplasmanda Pafos ile karşı karşıya geldi. Alphamega Stadyumunda oynanan mücadele iki iki berabere bitti. Monaco seksen sekizinci dakikada yıkıldı. Pafos'un gollerini on sekizinci dakikada David Luiz ve seksen sekizinci dakikada Ivan Sancik attı. Monaco'nun golleri ise beşinci dakikada Takumi Minamino ve yirmi altıncı dakikada Folarin Balogun'dan geldi. sekiz yıl aradan sonra gol attı. David Luiz, sekiz yıl aranın ardından ilk Şampiyonlar Ligi golünü Monaco karşısında kaydetti. Brezilyalı oyuncunun Şampiyonlar Ligi'ndeki son golü, Chelsea forması giydiği on sekiz Ekim iki bin on yedi tarihinde Roma'ya karşıydı. Sıradaki maç Galatasaray. Bu sonuçla birlikte iki takım da puanını altıya yükseltti. Devler Ligi'nin bir sonraki maç haftasında Pafos, Juventus'a konuk olacak. Monaco, sahasında Galatasaray'ı ağırlayacak.